Yüz yıl önce coğrafyamızda, Ortadoğu'da bir kez daha bu şekilde dizayn süreçleri yaşanıyordu. Bir kez daha bizim kaderimizi bize rağmen, bize sormadan çizmişlerdi. Ama bugün buna fırsat vermeyeceğiz. Dananın kuyruğu kopacaksa bugün, yüz yıl önceki gibi kuyruk değil, dana bizde kalacak. Kuyruk onların elinde kalacak. Birlikte mücadele etmenin, birlikte başarmanın en büyük kazanımı birlikte yaşayabilmektir. Birlikte mücadele etmeyenler birbirini tanıyamazlar, anlayamazlar. Birbirini sevemezler. Aynı binada, aynı mahallede, aynı şehirde yaşayamazlar. Bizi işte Suriye'deki gibi şehir şehir, bölge bölge paramparça etmeye çalışacaklar. Eğer ki Sünni Alevi'ye, Alevi Sünni'ye düşman olur, aynı şehirde yaşayamaz hale gelirse işte oradan emperyalistlere ekmek çıkacak. Kürt Türk'le, Arap'la aynı binada yaşayamaz, aynı şehirde yaşayamaz hale gelirse o zaman işte emperyalistlere ekmek çıkacak.